Yeniden Refah Partisi Kocaeli İl Teşkilatı olarak haftalık toplantımızı İl Başkanımız Sayın Ahmet Emre Aydın Başkanlığında gerçekleştirdik. Teşkilat ve üye çalışmalarının değerlendirildiği toplantıda ilçelerimize yeni hedefler verildi. 17 Ağustos depreminin yıl dönümünde ise, hala en ufak depremlerde bile iletişimin kesildiğini belirten İl Başkanımız Aydın, vatandaştan neden iletişim vergisi adı altında vergi alındığını sordu. Yangınlarla ilgili SEPAŞ vurgusu yapan İl Başkanımız, devletin özelleştirmeleri denetlemede yetersiz kaldığını belirtti. Kocaeli teşkilatlarımız 12 ilçede gece gündüz demeden çalışmalarına devam ederken il yönetimi de tüm ilçelerimize tam destek veriyor.
Sayın Başkanım, Sayın Hazırım, herkese saygı selamlar, hürmetler selamlıyorum. Bu hafta 18-25 tarihleri arasında 2025 yılı itibariyle yaptığımız il başkanımıza programı arz edeceğim sizlere. 22.08.2025 Perşembe günü akşam Karamürsel'e Ali Osman Aydın'ın yaptığı organizasyona katıldık. Herkesin katıldığı gibi. 21.8.2028, 2025 Perşembe günü Erol Gökbey'in vefat eden kardeşinin merhum Yücel Gök'ün cenazesine katıldık. 23.8.2025 Cuma günü il başkanımıza haftada 2 gün ilçe ziyaretleri kapsamında Karamürsel İlçe Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu programı gerçekleştirdik. Program başından sonuna kadar eşlik eden İl Başkan Yardımcıları Ali Osman Aydın, İlçe Başkanı Sebat ve Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte Karamürsel ilçemizin orman yangınından etkilenen Suludere, Akça, Safiye muhtarlarını ziyaret ettik. Kendilerine geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Ayrıca Karamürsel İtfaiye Grup Amiri Ali Akbaş'ı ve personelini ziyaret ettik. Geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Yeni atanan Karamürsel İlçe Emniyet Müdürü ve Jandarma Komutanlarını ziyaret ederek hayırlı olsun dileklerimizi kendilerine ilettik. Kendileri bize sıcakkanlı hoş sohbetlerini karşıladılar. İl Başkanımızla beraber yine ve Karamürsel'de esnafla buluştuk. Esnafı ziyaret ettik ve kendilerini dinledik. Tekrar ayın 23'ünde Cumartesi günü akşam namazı sonrasında il başkanımızla birlikte Engin Kılıç, Fatih Çakır'la birlikte önceki dönem Darıca İlçe Başkanımız Ahmet Kavcı'nın vefat eden annesinden dolayı taziye ziyaretinde bulunduk. Cenaze namazına katılmamamızın sebebi de program yoğunluğumuzdan dolayıydı. Ayrıca bunu arz etmek istedim. Cumartesi günü yine Sivil Dayanışma Gebze'de düzenlenen Gebze Sivil Dayanışma Platformu'nun düzenlemiş olduğu Gazze Yürüyüş Programı'na katıldık il başkanımızla birlikte. Yine 23'ünde Cumartesi günü il başkanımızla birlikte Kocaeli Ağrılı Dernek Federasyon Yönetim Kurulu üyesi Ashab-ı Ağlamaz Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Abdul Ağlamaz Bey'in kıymetli kardeşin düğününe katıldık. Kendilerine hayırlı olsun dileklerimizi ilettik. Yine ayın 24'ünde Pazar günü il başkanımızla birlikte Mehmet Fatih Çakır'ın da bulunduğu, Gebze İlçe Başkanımızın da yanımızda bulunduğu, Darıca İlçe Başkan Yardımcısı Nurullah Demir'in evlatlarının sünnet cemiyetine katıldık. Yine ayın 24'ünde Pazar günü Ve Darıca'da kaymakamlıkta daha önce çalışmış yazı işleri müdürlüğünü yapan Dursun Düzgün'ün Erzurum Şenkaya Turnalı Köyü Kalkındırma Koruma Güzelleştirme Derneği'nde okutulan Kur'an-ı Kerim programına katıldık. Yine tekrar ayın 24'ünde Pazar günü il başkanımızla birlikte Derince El Birliği Dernek Başkanı Hüsamettin Soylu'nun vefat eden annesi için taziye ziyaretinde bulunduk.